Hello.
İyi günler.
Evet, iyi günler.
Türktelekom Müşteri Hizmetleri Bayram İsim.
Evet.
Haechansol kimle mi görüşüyoruz?
Hı. Evet. Doğru.
555 091 10 83 hattı için arıyoruz. Görüşmeler kayıt altında.
Tamam.
Hattınız üzerinde kısa bir süre öncesinde yurt dışına çıkış yapmışsınız.
Evet.
Yurt dışı deneyiminizle ilgili önerilerinizi almak için uğraşıyoruz sizlere.
Aha.
Yurt dışına çıkış sağladığınızda hattınızı sorunsuz bir şekilde kullanabildiniz mi?
Evet. Sorunsuz kullanabiliyordum.
Hattınız üzerinden şu anda yurt dışında telefon açtığınızda operatörden sinyal almaya başlamakta herhangi bir sorun yaşadınız mı?
Yok.
Arama yaparken sorun yaşadınız mı hattınız üzerinde?
Nereden nereye? Buradan yurt dışına mı?
Yurt dışındayken diyorum efendim. Tamamı yurt dışı ile alakalı sorular. Türkiye ile ilgili değil.
Niye bağırıyorsunuz?
Bağırmıyorum efendim. Ses tonum yüksek sadece.
Çok bağırdınız. Bu kayıtlı değil mi?
Bağırmıyorum. Sadece anket yapıyorum sizlerden.
Kayıtlı dediniz değil mi?
Evet.
Tamam. Bundan sonra ben de şikayet edeceğim. Yurt dışındayken herhangi bir sıkıntı yoktu.
Bağırmıyorum efendim. Yanlış anlaşıldıysa kusura bakmayın. Ses tonum biraz yüksek.
Evet, çok yanlış anladım o zaman.
Normal yüksek yani. Kusura bakmayın yani.
Tamam.
Sizinle ilgili bir durum yok. İnternet kullanırken sorun yaşadınız mı peki?
Yurt dışında internet hiç kullanmadığım için bilemiyorum.
Peki, teşekkür ederim. Bu kullananlar için bir soru.
Tamam, teşekkürler.
Yurt dışında aldığınız mobil hizmetten ne derece memnun kaldınız?
Yok.
5 çok memnun.